Ece,
İbrahim.
ne yapıyorsun?
Bir çocuk vardı. Onu arıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Şey ya. Halo Eyüp vardı onu. Onu arıyoruz. Gidecektin.
Gidemedim.
İşim var diyordun.
İş bitti İbrahim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. İbrahim, ben sana yalan söyledim. Ben mezun olmadım. Uzun köprüye gitmedim. Bir tane dalgıçlık kursuna gittim işte oradan. Dönemlik işler gelirse yani. Özür dilerim.
Niye bitiremedin ki okulu?
Boş ver. İbrahim. Galiba benim bu hayatta tek başarım vardı. O da senin ayakkabılarına kazandığım o yarış.
Hani ne bileyim üzüldüm ya. Hani arasaydın.
Arasaydım ne olacaktı? Bak, bizimkisi tedavisi olmayan bir hastalık. Aynı balıkların hastalığı gibi.
O zaman tam yerine gelmişsiniz. Burası kiminin çilehanası, kiminin de şifahanesi oldu. Ama çile olmadan şifa olmaz. İnsanlar bunu bilemedi.
Merhaba. Ben bir çocuk gördüm de kolunda yarası vardı. Bir ayağı da çıplaktı. Onu takip ettim. Bunu ona vermek istedim ama sizin oğlunuz mu acaba?
Kolunda yarası mı vardı dedin?
Hı hı.
Benim oğlum değil. Halil İbrahim'dir adı. Ağabeyiniz.
Abimiz mi? Nasıl yani?
Ne kadar çok sır var değil mi? Dünyanın en geniş ovalarına, en engin denizlerine sığmayacak kadar çok sır var. O sırlar bu mağaraya sığar mı? Sığdı. O sırlar bu dört duvar arasına sığdı. Çünkü insanlar genişledikçe daraldıklarını bilemediler. Dışarı açıldıkça uzaklaştılar kendilerinden.
Bak dayıcığım. Affedersin, Halo Eyüp. Şimdi ben çok anlayacak durumda değilim. Biz çok yol geldik, çok yorulduk. Yani babam kim, bu sır dediğin ne, biz yardımcı olur musun lütfen? Ne demek istiyorsun ben anlamıyorum ben.
Dedim ya, burası şifahanadır. Siz de şifayınızı almaya geldiniz. En son babayız çıktı buradan. Aylarca süren yaralarından, sancılarından, hastalıklarından kurtulup çıktı.